Evet değerli gençler merhabalar. TÜBİTAK iki bin yirmi üç dördüncü soruyla beraberiz. otuz bir kişiden oluşan bir öğrenci grubumuz var. dört öğrenci içeren her grubun içinde kendisi dışındaki diğer üç öğrenciyle arkadaş olan en az bir öğrenci bulunuyormuş. Şimdi burada şöyle bir durum var. Herkes kendisi dışındaki herkes kendisi dışındaki öğrencilerle arkadaş olursa öğrencilerle arkadaş olursa otuz bir cevabı çıkar yani. Cevap otuz bir olur yani. Ama biz istiyoruz ki en az olsun yani. En az olması için de şöyle bir şey yapalım. Şimdi A bir kişisi var, A iki var, A üç var, A dört var. Böyle gidiyor yani. A dört, A beş, A altı nokta nokta A otuz bire kadar öğrencimiz var. Şimdi herkes arkadaş olursa otuz bir. Ama farz edelim ki A bir ve A iki arkadaş olmasın. Şimdi A bir ile A iki arkadaş olmadığında A birin arkadaş olacak kişi sayısı ne olur? A birin arkadaş olacak. Kendisiyle arkadaş değil, A iki ile arkadaş değil. Dolayısıyla buradaki arkadaşlık sayısı ne olmuş olur? yirmi dokuz olmuş olur yani. Şimdi bunu daha da düşürmek istiyoruz. Farz edelim ki A bir ve A iki de arkadaş değil. A bir arkadaş değil. Arkadaş değil. Aynı zamanda A üç ve A dört de arkadaş olmasın. O zaman A bir, A iki, A üç, A dört arkadaş grubuna baktığımızda şu herhangi üçü, her grubun içindeki dört öğrenci içerisinde her grubun içindeki diğer üç öğrenciyle arkadaş olsun formatına uymaz yani. Çünkü mesela A bir, A iki ile arkadaş değil, A üç de A dört ile arkadaş değil. Yani şu arkadaş grubunda, mesela şu arkadaş grubunda A birin dışındaki diğer üç öğrenci arkadaş grubunda ne diyor? Diğer üç öğrenciyle arkadaş olan en az bir öğrenci bulunuyor yani. Diğer üç öğrenciyle arkadaş olan bir en az bir öğrenci bulunmadığında şu şart gider yani. Eğer bu doğru olsaydı cevap yirmi yedi olacaktı. Ama bu şart olmuyor yani. Olamaz yani. O zaman yirmi sekizi inceleyeceğiz. yirmi sekizi inceleyelim. yirmi sekizi incelerken, incelerken yani ne diyeceğiz? A bir, A iki, A üç arkadaş olmasın. Arkadaş olmasın. Şimdi A bir, A iki, A üç arkadaş olmadığında yani A bir, A iki ile A üç ile arkadaş değil yani. A bir, A iki ve A üç arkadaş değil ama A dört ile arkadaş olabilir yani. A iki de içinde aynı şey geçerli. A üç için de aynı şey geçerli. Bu A dört diğer bu üç öğrenciyle bir arkadaşlık kurabilir yani. Dolayısıyla şarta uyar. O yüzden doğru cevabımız nedir? yirmi sekizdir yani.